Gelin bir şehir kuralım. Bu şehirde her imkanımız var. Teknolojiyle, büyük yatırımlar ve dev projelerle hayallerimizin sonu yok. Şehri tamamladık mı? Bir şehir ne zaman tamamlanır? Teknolojinin, altyapıların, yüksek bütçelerin de bazen yetmediğini biliyoruz. 21. yüzyılın merhametli şehirlerini vicdanla tamamlamak için aramıza katıl. Şehrini vicdanla tamamla.
Sayın Bakan, Sayın Vali Yardımcısı, değerli konuklar, GYODER'in 18. Gayrimenkul Zirvesi'ne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu yıl GYODER şehrini vicdanla tasarla diyor. Kişisel olarak ben de vicdanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. İyi ile kötüyü ayırt etmek, haklı ile haksızı ayırt etmek, merhametli ve herkese adaletli davranmak sanıyorum şu günlerde hepimiz için çok önemli. Bu konuda da hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Ve GYODER şehrini vicdanla tasarla derken 2 gün boyunca sektörün önde gelen temsilcileriyle, dünyadan katılan uzmanlarla şehirlerimizin geleceğini, nasıl tasarlanması gerektiğini ve sektördeki gelişmeleri masaya yatıracak. Özellikle de yarın dopdolu etkinliklerimiz olacak, sohbetlerimiz olacak. Ve şunu söylemek istiyorum, Cumhuriyet'in 100. yılı, bu coşkuyu hepimiz hissediyoruz ve aynı zamanda GYODER'in de 25. yılı. Cumhuriyet'in 100. yılında GYODER'in zirvesinde de önce insan ve önce vicdan diyeceğiz. Serdar'cığım, <laughs> 2 gün boyunca sevgili dostum Serdar'la birlikte olacağız. Şunu söyleyebiliriz değil mi Serdar? Cumhuriyet'in 100. yılı, GYODER'in 25. yılı ve şehirlerle ilgili baktığımızda evet birçok yanlışımız var ama her şeyi konuşma gücümüz var. Her şeyi akılla mantıkla çözebilme gücümüz var. Yarın dopdolu seanslar bizi bekliyor.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ediyorum sevgili Elif. Değerli Hazirun, çok teşekkür ediyorum bugün bizlerle birlikte olduğunuz için. Şimdi Elif'le biz konuşurken Elif bana dedi ki ya Serdar, Harvard Business Review olarak sizin ne işiniz var GYODER zirvesinde diye.
Bu arada HBR'ın da 100. yılı.
Evet, bizim 101'e girdik, 100'ü doldurduk diyelim. Ama sevgili dostlar, şöyle bir baktığımızda 100 yılı aşkın bir süredir dünyanın önde gelen yayınlarından biri olarak değişimi, dönüşümü anlamaya, anlamlandırmaya ve o konuda kafa yoran herkesle yol yürümeye gayret ediyoruz. Ve bugün de baktığımızda şehirler ekseninde de baktığımızda dünyadaki ekonominin ve iş dinamiklerinin değişimine de baktığımızda muazzam bir çağ değişiminden, muazzam bir dönüşümden bahsetmemiz mümkün. O yüzden bugün de hem burada hem yarınki toplantılarımızda bu değişimi, dönüşümü anlamak ve anlamlandırmak noktasında nacizane bir katkımız olursa onu vermek için burada sizlerle birlikteyiz.
Umarım bu katkıyı vereceğiz ama özellikle merak ediyorum şehirler nasıl dönüşecek?
Aslına bakarsan şehirlerin dönüşümü insanın dönüşümünden, ekonominin dönüşümünden çok da farklı değil, çok da kopuk değil. Burada aslında birbirini destekleyen bir çevrim söz konusu. Şöyle bir baktığımızda aslında 2050 yılında istatistikler dünyadaki nüfusun en az 3'te 2'sinin şehirlerde yaşayacağını söylüyor. Ama yine istatistiklere baktığımızda 2030 yılında ihtiyaç duyacağımız şehirleşmenin henüz daha %40'ını yapabildik, %60'ını yapamadık. Ve bu iş için yine rakamlara baktığımızda sevgili Elif, 50 trilyon dolar civarında bir para harcanması söz konusu. Büyük bir ekonomik yapıdan, büyük bir ekonomik değişimden, bununla birlikte sosyal değişimden, bununla birlikte de insana yönelik değişimden bahsediyoruz. Ve şehirler de gerçekten bunun merkezine oturuyor. O yüzden bizim de çok yakından izlediğimiz bir yaklaşım bu.
Aynen. Bu konularda yarın gerçekten de çok etkileyici oturumlarımız olacak.